Nişangahımı değiştirdim. Ah, ne oldu lan?
The Kingfish, the Shock and Awe, and finally, the Steamrollers.
Bir açaydık, göstereydik insanlara nasıl değiştirdiğimizi nişangahı.
And they are off.
Dur hemen hızlıca gösterelim. Oynanış genel arayüz. En alta iniyorsunuz. Bunu kapatıyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Burada artı kalıyor. Buradan da rengini ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Siz nasıl isterseniz artık.
A majestic move from the Kingfish as they start to open Vault 1.
Reloading!
Şu adamları bir parçalayalım bakalım. Ya benim imlecim hareket mi ediyor ya? Bana imlecim titriyormuş gibi geliyor. Lan ekran kartına bir güncelleme çaktık.
Time to get out my statistics tracker. We've got our very first elimination of the match.
İyi asistimizi aldık.
That's right, June. I'm so excited right now, I can't even hear what you said.
Special delivery!
It's contagious, Scotty. Let's see where this energy takes us.
Throwing a frag! Placing a gateway! Gateway here!
Baba gitti.
First team wipe in the bag, and it's a highlight.
B'ye gidiyorum. Kimseyle kapışmayla falan uğraşamam. Kaybettiğimiz maçların haddi hesabı yok zaten.
We've got the Shock and Awe returning to the arena.
Thermite out!
Bum.
Who's ready to roll? Looks like the Steamrollers could be in for a bumpy ride.
Hope we can press the competition.
Enemy got me!
The Steamrollers have initiated our first cash.
Gotta reload! Time to disappear! Stay low!
Yat aşağıya.
Reloading! Reloading! Sending a frag! Get down!
Oğlum beni bir bırak artık.
Frag grenade sent!
Koru beni, çalıyorum. Koru beni. Çaldım.
The Steamrollers are rolling in it now as they steal a cash out.
Toxic gas out! Gateway 1, out!
Geldim yardıma.
Took him out!
Aha aha. Öldürdüm onu. Turuncu var burada, turuncu var. Şurada turuncu var.
I'm going up there!
Öl bakalım turuncu bey.
They're back and hungry for payback. The Steamrollers better brace.
Tamam, benim teleport koymama gerek yok ya. Ben buradan her türlü savunurum bunu. Benim yerim gayet iyi. Kapıyı kapat salak.
Taking damage!
Kapıyı kapat. Götünün kapısı yok mu senin?
Reloading! Clear, using defib. Tossing a frag. Incoming! Thermite out! Scanning for opponent. Enemy got me. Gotta reload.
Ah, son anda vurdum valla.
Scanning that area.
Tamam, bu kasa bizde ya.
Çaldırdık mı lan onu harbiden?
Open the match. The Steamrollers land the first cash out.
Tarete bak tarete.
They stole it fair and square.
Benden fazla hasar atıyor yemin ediyorum.
The Shock and Awe find themselves on the receiving end of a wipeout again.
Bir taret bir oyuncudan fazla hasar atabilir mi demeyin, atıyor.
They've picked the wrong way to inspire awe.
<laughs> Efendim.
Aga bize fazla vuruyor.
The Kingfisher making a move.
Time to disappear.
Alacağım, C'ye gideceğim.
Charge to cash out C.
Doğru C'ye git. C'ye koş, C'ye koş, C'ye koş.
Move away.
Steamrollers grab the cash box.
Neyle vurdun lan beni sen?
Reloading. Throwing a frag.
O nasıl ben tek yedim?
Reload.
Ha, bir kılıçla vurmuş, bir de silahla vurmuş.
I got the cash box.
Completed a cash out.
And it was all made possible by a well-timed steal.
I'm back. I'm reloading.
Aşağıda pembeler var.
Secure enemy down.
Biri gitti.
Taking damage. I'm reloading.
Öbürü de gitmek üzere. Gitti.
Enemy down. Team wipe.
Tokadı koydum, onu indirdim aşağıya.
The Shock and Awe have respawned.
Çok sinirlendim.
Let's see how they bounce back.
The Steamrollers should expect some retaliation heading their way.
Kasa nerede lan? Kasa niye yukarıda oğlum?
Frag grenade out. Frag grenade out. I'm reloading. Enemy down.
Orayı füze manyağı yaptım orayı.
Throwing sonar grenade. Throwing sonar grenade. Time to disappear.
Ölmesi gereken birileri var mı? Yok. C'ye gidiyorum.
The Steamrollers got hold of a cash box.
Hala gidiyorum. A'ya gidiyorum. Pardon.
Secure cash out A. Thermite out. It's gonna blow. Taking down.
<laughs>
The Steamrollers have kicked off a cash out.
Burada kaldın mı?
Cash out steal stopped dead in its tracks by a contestant.
Aferin sana.
That's how you play.
Ay Allah'ım yarabbim. Çek kasayı aşağıya. Hızlıca geliyorum, hızlıca. Çok hızlı, çok hızlı.
Throwing a frag.
Tarete öldüm gene. Anasını sattım bu taretini, öldüm.
Charge deployed.
Of.
Tossing a sonar.
Saldırmadım.
The anticipation is driving me crazy.
No Time to run and get snacks, viewers.
Placing a gateway.
Can şey.
Firing thermite.
Kaldırmadım.
Nine. A contestant successfully guarded their cash out, blocking the steal.
Ya çalıyor.
Enemy got me.
Kaldırmadım.
Bravo.
Frag grenade out. Taking damage.
Vallahi bir oradayım bir buradayım. Hipopotanus gibiyim. Onu da yedim. Bu kadar basit işte.
The Steamrollers truly flattened the competition in today's match. On behalf of all of us here at the finals, thanks for watching.
Şaplaklar şaplaklar geçerim, anlayamazsınız bile.